Merhabalar, bugün sizlere deniz atı hakkında yaptığımız araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Deniz atı, yılan iğnesinin de dahil olduğu Syngnathidae familyasından Hippocampus cinsine ait olan balıklardır. Tüm dünyada ılıman ve tropikal sularda bulunurlar. Deniz atların boyutlarının 16 mm ile 35 cm arasında değişen türleri bulunur. Deniz atı ve yılan iğnesi türleri erkek hamileliğinin görüldüğü tek türler olarak bilinmektedirler. Deniz atı alt vücuttaki arka yüzgeç ve kafada solungaçların yanındaki göğüs yüzgeçleriyle tam bir balıktır. Bazı deniz atı türleri kısmen saydamdır. Bu yüzden akvaryumlarda orada olmalarına rağmen görünmezler ve resimlerde pek sık görülmezler. Deniz atı nüfusu son yıllarda aşırı avlanma nedeniyle tehlike altına girmiştir. Deniz atı geleneksel Çin şifalı bitki biliminde kullanılmaktadır ve her yıl 20 milyon deniz atı bu amaçla yakalanıp satılmaktadır. Deniz atlarının ihracatı ve ithalatı 15 Mayıs 2004'ten beri CITES tarafından kontrol edilmektedir. Deniz ejderleri deniz atlarının yakın akrabalarıdır. Fakat daha büyük vücutları ve yaprak benzeri uzantıları vardır. Bu uzantılar sayesinde yüzen deniz yosunu ve esmer su yosunu yataklarının arasında saklanabilirler. Deniz ejderleri larvamsı balıklar ve amfipodalarla beslenirler. Çoğu deniz atı türlerinin hamileliği yaklaşık olarak 2 ile 3 hafta arasında sürer. Erkek deniz atında dişi tarafından bırakılan yumurtaları taşıdığı kuluçka kesesi bulunmaktadır. Çiftleşen çift kuyruklarını birbirine sararlar ve dişi uzun bir tüp olan ovipositoru erkeğin kesesine getirir. Yumurta tüpten yukarıya erkeğin kesesine ilerler ve burada erkek daha sonra yumurtaları döller. Embriyolar 10 gün ile 6 hafta arasında gelişirler. Bu süre türe ve su koşullarına bağlı olarak değişmektedir. Erkek doğum yaparken tüm bebek deniz atları çıkana kadar boşaltır. Erkeğin kesesi yumurtalar için tuzluğu ayarlar. Yumurtalar olgunlaşmaya başladıkça dışarıdaki oranla eşitlemek için yavaşça arttırır. Yumurtadan çıkan yavrular ebeveynlerinden bağımsızdır. Bazıları gelişme zamanlarını okyanus planktonlarıyla geçirirler. Bazen erkek deniz atı yeni çıkmış yavruları tüketebilir. Deniz atları genellikle tek eşlidir. Ancak bazı türler sürü halinde yaşamayı sevmektedirler. Tek eşli çiftlerde erkek ve dişi birbirlerini sabahları ve bazen akşamları aralarındaki bağı kuvvetlendirmek için kur yaparak karşılarlar. Günün geri kalanını birbirlerinden ayrı olarak yiyecek aramakla geçirirler.
Deniz atlarının hızlı hareket eden gözleri vardır. Bu sayede avları ve avcıları vücutlarını hareket etmeden izleyebilirler. Yapraklı deniz ejderi gibi avlarını yutmakta kullandığı uzun bir burnu vardır. Yüzgeçleri küçüktür. Deniz atının uzun kavrayıcı kuyruğu vardır. Bu sayede deniz yosunu gibi desteklere sarılarak akım tarafından sürüklenmesini engeller. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info@konsantrebilgiler.com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.